Merhaba Maksat Paylaşmak izleyicileri. Bugün kardeşimin bilgisayarına format atacağım. YouTube'a baktığımda doğru düzgün bilgisayara nasıl format atılır videosu göremedim. Elimde de format atılacak bir bilgisayar olunca bu videoyu neden ben çekmeyeyim dedim. Şimdi sizlere bilgisayara nasıl format atılır videosunu kendim çekeceğim. Umarım benim videom güzel olur ve hepinizin işine yarar. Aşama aşama sizlere bilgisayara nasıl format atacağımı göstereceğim şimdi arkadaşlar. İlk yapmamız gereken kendi Windows 10'umuzu bilgisayarımızla uyumlu olan şekilde kendi USB'mize kurmak. USB kapasitesi olarak 8 GB'ı tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Ben 8 GB'lık USB içerisine daha önce indirmiş olduğum Windows'u kurdum. Eğer sizin kendinize ait bir Windows'unuz yoksa ve bunu flash'ın içerisine henüz hazırlamadıysanız kanalımızda bununla ilgili videomuz da var arkadaşlar. Oradan videomuzu izleyip kendinize ait Windows'unuzu kurabilirsiniz. Ben sizin de Windows'u USB içerisine kurmuş bir şekilde bu videoyu izlediğinizi varsayıyorum. Şimdi ben USB'mi son bir kontrol edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows'um biraz daha görüntüyü netleştireyim şu şekilde. Benim Windows 10 Pro 64 byte'lık bir sürümü. Onu indirdim ve USB'me kurdum. Şimdi yapmamız gereken bilgisayarın BIOS ayarlarına girmek. Kardeşimin bilgisayarı Acer olduğu için Acer'da hatırladığım kadarıyla F2 tuşuna basarak BIOS ayarlarına girebiliyorduk. Önce bilgisayarı kapatalım. Daha sonra bilgisayarı yeniden başlatacağız. Bilgisayarı yeniden başlatırken BIOS ayarlarına girmek için Acer'da F2 tuşu kullanılıyor. Sizin bilgisayarda başka bir tuş da olabilir. Genelde bu F2, F4 ya da F10 tuşu oluyor. Kendi bilgisayarınızın BIOS ayarlarına giriş tuşunu araştırırsınız. Zaten bilgisayarı başlattığınızda ekranın sağ alt köşesi ya da sol alt köşesinde de hangi tuşun BIOS ayarlarına girdiği gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Ve başlatırken F2 tuşuna basıyorum sürekli. Çünkü benim bilgisayarımda F2 tuşu BIOS ayarlarına giriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar BIOS ayarlarına girdim. Buradaki ayarlarımız şu şekilde olacak. Biraz daha yakından çekeceğim sizin için. Görüntüyü netleştireyim. Buradaki ayarlara dokunmuyoruz arkadaşlar. Onlar bu şekilde olacak. Buradan boot menüsüne girelim. Boot menüsünde şunu yapacağız. Şu an ilk sırada bilgisayarın kendi hard diski var. Kendi depolama alanını kullanaraktan bilgisayarı başlatıyor. Çünkü orada zaten kurulu bir Windows var. Ama biz yeniden format atacağımız için burada kendi USB'mizi ilk başlama Birim olarak kendi USB'mizi seçeceğiz arkadaşlar. Dördüncü sırada gördüğünüz gibi SanDisk'in USB'si. Bunu ilk sıraya getirelim. Yani bilgisayarımız açılırken ilk sırada bizim USB belleğimizi görsün. Bunu ben F5, F6 tuşlarıyla yaptım. Zaten aşağıda BIOS ayarlarını nasıl değiştireceğinizle ilgili tuşların fonksiyonları yer alıyor. Onları kullanarak yapmanız gereken USB belleği birinci sıraya getirmek. Bunu getirdikten sonra kaydet ve çık tuşuna basacağız. O da kardeşimin bilgisayarında F10 tuşu. F10 tuşuna basıyorum. Şimdi bilgisayar yeniden başlayacak ve başlarken USB belleği görecek. Arkadaşlar buralar biraz uzun sürebilir. Ben yeni aşamalar oldukça videoyu tekrar başlatacağım. Şimdi videoyu durduruyorum. Neyse ki çok uzun sürmedi. Karşımıza ilk bu ekran gelecek. Buradan Türkçe, Türkiye ve Q klavye ile Türkçeyi seçiyoruz. Sonra şimdi yükle diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kurulum başlıyor. Tekrar karşımıza bir menü çıkacak. Burası önemli. Burada ürün anahtarı girmeyeceksiniz arkadaşlar. Ürün anahtarım yok diyorsunuz. Daha sonra buradan lisans koşullarını kabul ediyorum. İleri diyoruz. Buradan özeli seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Burada hard diskin hepsini silip tek bir hard disk olarak birleştirmenizi tavsiye ederim. Daha sonra hard diski ikiye bölün. Şimdi onları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Burada önce biçimlendirin arkadaşlar hepsini. Bunların hepsini biçimlendireceğiz. Daha sonra da silip tek bir hard disk haline getireceğiz arkadaşlar. Şimdi silelim. Bunu da silelim. Evet, son bir tane kaldı. Bunu da siliyoruz. Tamam arkadaşlar. Şu an hepsini sildik. İleri diyoruz. Şimdi Windows'umuzu kurmaya başlıyor. Windows kurulumu da uzun sürer arkadaşlar. O yüzden videoyu burada da durduruyorum. Windows kurulumu olduğunda, yeni bir menü açıldığında tekrar videoyu başlatacağım. Arkadaşlar Windows'u kurup bilgisayar yeniden başlamış. Yeniden başladığında da tekrar bu ekran geldi. Bunun sebebi USB'miz hala bilgisayarda takılı olmasından kaynaklı. Şimdi burayı kapatıp USB'mizi çekeceğiz arkadaşlar. Buradan kapatıyorum. Windows'u yüklemeyi iptal etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Şimdi USB'mizi çektiğimiz zaman Windows hazır olacak. Windows'umuzun bu ilk açılması da biraz uzun sürebilir. Ben yeni bir menü geldiği zaman videoyu tekrar başlatacağım. Şu an yüklüyor arkadaşlar. Sizde de bu şekilde ilerleyecek.
Şu an yükleme tamamlandı arkadaşlar. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz. Evet diyelim. Q klavye seçelim. Burayı atlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben F klavye kullandığım için genelde buraya F klavyeyi de ekliyorum ama sizin eklemenize gerek yok eğer F klavye kullanmıyorsanız. Buradan bir ağa bağlanalım. Tekrar devam ediyoruz ağa bağlandıktan sonra. Sıradaki menümüz bu arkadaşlar. Buradan kişisel kuruluma yönelik seçelim. İleri diyelim. Arkadaşlar varsa Microsoft hesabınızı girin. Bence burası çok önemli. Kendi Microsoft hesabınız varsa Microsoft hesabınıza yedeklenen bilgisayarınızla ilgili kişisel bilgileriniz zaten otomatikmen yüklenebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bilgisayar kardeşimin olduğu için kardeşimin Microsoft hesabını gireceğim. Sonra ileri diyoruz. Parolayı girelim. Microsoft hesabımıza girdikten sonra ileri diyoruz arkadaşlar. Buradan pin oluşturacağız. Pinimizi istediğiniz gibi. Karşımıza bu menü çıktı arkadaşlar. Etkinlikleriniz etkinleştirilsin mi? Bunlara hayır deyin. Telefon numarası vesaire bunları da daha sonra yapın arkadaşlar. Ben bu programı da kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden yalnızca bilgisayara kaydet diyorum. Yani o tarz şeyler bilgisayarı yavaşlatıyor. Bence siz de kullanmayın. Hiç tavsiye etmem. Tabii hızlı bilgisayar olan arkadaşlarım kullanıyorlar. Memnun olduklarını söylüyorlar ama bunu da kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Kendime ait programlarımı kuracağım. Burada da bence hepsini kapatın. Yani bunların hiçbirine gerek yok. Bunların hepsi bilgisayarı yavaşlatan seçenekler. Ben bunların hepsini kapatıyorum. Yani size de kapatmanızı tavsiye ederim ama isterseniz hepsini açık da bırakabilirsiniz. Daha sonra kabul et diyoruz. Şimdi son bir kurulum daha yapacak. Bu kurulumu yaptıktan sonra da Windows hatırladığım kadarıyla hazır hale gelecek. Arkadaşlar şu an kurulum tamamlandı. Bilgisayarımız formattan sonra bu şekilde olacak. Diyeceksiniz burada bilgisayar menüsü yok. Onları da getirmek aslında çok basit. Onları da göstereyim size hemen. Sağ tıklıyorsunuz. Buradan kişiselleştir diyoruz. Buradan temalara gireceğiz arkadaşlar. Temalar kısmında hemen sağ tarafta biraz daha görüntüyü netleştireyim. Masaüstü simge ayarları var. <clears throat> Buraya giriyorsunuz ve burada bilgisayar, kullanıcı dosyaları, denetim masası, hani hangilerinin görünmesini istiyorsanız ona uygulayın ve tamam deyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Masaüstü simgeleri de geldi. Arkadaşlar bundan sonra Windows'u etkinleştirmemiz gerekli. Daha sonra hard diski ikiye böleceğiz vesaire. Hani daha çok işlemleri var. Programlarını kuracağız vesaire. Hepsini tek videoda anlatmak çok uzun sürecek. O yüzden ben zaten bu videoların hepsini böldüm. İhtiyacınız olan tüm sorunların çözümü Maksat Paylaşmak kanalında olacak arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bu tarz videolardan ve daha fazlasından anında haberdar olmak istiyorsanız Maksat Paylaşmak kanalına abone olup bize katılabilirsiniz. Bizler sizler için birbirinden güzel videoları hazırlamaya devam edeceğiz. Unutmayın, maksat paylaşmak. Arkadaşlar videomuza devam etmeden önce bu tarz videolardan ve daha fazlasından anında haberdar olmak istiyorsanız internet tarayıcımıza Maksat Paylaşmak yazıp buradan kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu küçük hatırlatmadan sonra videomuza devam edelim.